Döndün mü sen?
Ha, döndüm. Eski tas, eski hamam. Bu ne lan bu? Ha? Bu ne?
Çek, çek. Karşılıksız çek.
Değil. Bu senin terhis kağıdın. Borcunu ödeyene kadar askerimsin benim.
Tamam. Ne yapacağım?
Kapan lan ayaklarını. Kapan. Kalk, kalk lan, kalk. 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 Ne zaman ödeyeceğim borcunu?
Yarın.
Bugün beşte, beşi bir geçe terhis kağıdı sende. İki geçe yakarım. Hatun! Neredesin be kadın?
Nasıl gitti?
Ee, baktık icabına. Sen ne vaziyette?
Okuldan geldim. Poligona gideceğim. Bak. Beğendi mi papatyamı?
Çok mu hoşuna gitti? Ha? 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 Çok mu hoşuna gitti? Bir oynaşma, bir oynaşma. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, bir oynaşma. Müşteriye akşam parasını tahsil edeceğimi söyleyip geleceğim. Geleceğim.
Bilal dur. İyileştim ben.
Git. Nereden geldiysen oraya. Bir daha karşıma çıkarsan cesedini tanımazlar senin.
Tamam gideceğim. Ama son bir kez bir şey istiyorum senden.
Benden.
Yeni bir hayat. Hapse attılar beni. Siz attınız. Oradan tımarhaneye. Çektim cezamı işte. Affedeceksin beni Bilal. Temizlendim, iyileştim. Gözyaşı döktüm be Bilal. Hala acı hissetmiyorum ama hayatımda ilk defa gözyaşı dökebildim.
De ki affettim. Ne değişecek? Giden geri gelecek mi?
Çok şey değişecek. Çünkü bir tek siz hatırlıyorsunuz o kötü gururu. Siz de affederseniz ölmüş olacak o gurur. Sıfırdan başlayacağım, yeniden doğacağım lütfen. Affettim de.
İnanır mıyım lan ben sana? Yok iyileşmişmiş, yok eski gurur ölmüşmüş. Bir daha karşıma çıkarsan gurur murur anlamam. Yemin ediyorum öldürürüm seni. Duydun mu lan?
Paket. Ne de gözyaşıma.